Genital estetik hangi yaş grubuna yapılmalı, ne zaman uygulanmalı? Bu tabii çok geniş bir konu. Genellikle uyguladığımız grup doğum sayısını tamamlamış ama üreme döneminde ya da menopoz sonrası dönemdeki, menopoza geçiş sürecindeki kadınlar. Ancak tabii ki bu bir kural değil. Bazen küçük istisnalar olabiliyor. Nedir onlar? Bazen henüz doğum, doğum yapmamış, evlenmemiş kızlarda bile e, dudaklarda hipertrofi dediğimiz büyüme, aşırı şekil bozukluğu, gerçekten pantolon, dar pantolon giymede güçlük, e, pantolonun ya da e, iç çamaşırın sıkmasına bağlı olarak o bölgede ülserler, yaralar, sıkışmalar olabiliyor. Böyle durumlarda çok daha erken bir dönemde bu işlemler yapılabilir. Dudakların küçültülmesi, küçük dudakların ameliyatından bahsediyorum estetik olarak. Ama bizim tercihimiz genellikle bir kere on sekiz yaşını kesin olarak beklemek. on sekiz yaşından sonra böyle bir şeye gerçekten ihtiyaç varsa o zaman bunu düşünmek. Ee, yoksa e, sonuçta vulva, vajina ve kadın genital organları her zaman için değişken özelliktedir. Herkeste kesin bir doğru yoktur, kesin bir şekil yoktur. Bu nedenle de mutlaka estetikle düzeltilecek diye bir durum yoktur. Ama kişiyi rahatsız eden unsurlar varsa, ki bunlar asimetri olabilir, şekil bozukluğu olabilir, hipertrofi, büyüklük olabilir ya da spor yaparken, denize girerken, mayo giyerken, pantolon giyerken sizi rahatsız eden bir sorun varsa o zaman bu küçük bir müdahaleyle düzeltilebilir. Bizim tercih ettiğimiz grup tabii ki her zaman için eğer çok majör bir sıkıntınız yoksa bu durum genital bölgede anatomisiyle ilgili olarak doğumlarınızı tamamlayıp, gebeliğinizi tamamlayıp, ailenizi kurduktan sonra bütün bu işlemlerin yapılmasıdır. Çünkü e, tabii ki yapılabilir, doğum sonrasında da yapılabilir ama biz böyle bir estetik işlem geçirdikten sonra tekrar doğum yapılmasını çok da önermiyoruz. Çünkü yapılan sonuç, yapılan düzeltme işleminin bozulmasına, eski haline dönmesine sebep olabilir. E, bu nedenle istisnai durumlarda daha erken yaşlarda da genital estetik prosedürlerine talep olmakta. Bu çok iyi değerlendirilip e, eksisi, artısı, komplikasyonları, riskleri anlatıldıktan sonra gerçekleştirilebilir.